Nasıl izah edersiniz? Millet adamları gelirken yumurta sepetine birkaç yumurta bırakılmış. Siz ne getirdiniz bize? Memlekete, millete, devlete, topluma, Akçakoca'ya her yerde siyasetinde, bürokrasisinde hizmet edenler farkına varmadan bu memleketin insanına hizmetin ibadet olduğunu idrakiyle güzel hizmetler yapsınlar. Efendim iyi günler diliyoruz. Yorumlu Yorum programından on yedi Mart Çarşamba gününden Öncü Radyo Televizyon ortak yayından hepinize selamlar. Ben Sadullah Ünsal, radyoda duymayanlar için söyledim. Evet, şimdi e, geçtiğimiz günlerde Cuma günü akşamı Akçakoca'da Milliyetçi Hareket Partili bir belediye meclis üyesi hanımefendi e, Hanife Tetik Partisi'nden istifa etti. E, bunun e, görünen, görünmeyen, bilinen, bilinmeyen sebepleri var. Bilinen bir sebeplerinden bir tanesi de e, Hanife Tetik'in bir akrabasının yerine belediye encümeninde ceza kesilmesi, yanlış bir inşaat veya yanlış bir eylemden dolayı e, belediye meclisinin, encümeninin ceza kesmesi. E, sen de benim hem burada belediye meclis üyesiyim hem cezayı nasıl kesersin e, diye e, bir tepkiden oluşan bir e, neticeden doğan bir sebep görünen bu, anlatılan bu, bilinen bu. Şimdi e, burada e, Akçakoca Belediyesi'nde Sayın e, Belediye Başkanı Okan Yanmaz ne yapıyor, nasıl gidiyor? E, şöyle bir tahlil edelim. Bu tahlili tarihten bir anekdotla e, bakalım diyorum. Şimdi bin dokuz yüz elli yılında devrin e, başbakanı Sayın İsmet İnönü, merhum İnönü e, odasında istirahatteyken e, yanındaki yaveri geliyor, uyandırıyor. Efendim iktidar oldular. Kaybettik. Evladım neyi kaybettik? Seçimleri kaybettik. Demokrat Parti iktidar oldu. İktidar oldular. Evladım yıllardan beri benim yanımdasın diyor İnönü. Bir şeyi görememişsin. Bunlar iktidar olur ama muktedir olamaz. Evet. Şimdi yavaş yavaş Okan Yanmaz iktidar oluyor. Bu konuyla ilgili bizim e, yazarlarımızdan Sayın Ösen Kızılkan çok güzel özetlemiş. Okan Yanmaz, kadem direkt yine M H P'li e, belediye meclis üyesi istifasından sonra bir abondene yaşadı. Ve bu abondenenin içinde Hanife Tetik üzerinden bir takım eller Akçakoca Belediyesi'ni Okan Yanmaz'a rağmen yönetmeye başladı. Ve bu istifadan sonra da bu istifadan sonra da iki tane belediye meclis üyesi M H P'den istifa etti. Peki burada şunu sormak lazım.
Bu her iki isim, istifa eden Kadem Direk ve Hanife Tetik. Nereden bu e, belediye meclis üyesine dahil oldular? Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Partinin listesinden olmasalar, Okan Yanmaz gibi bir başkan adayı olmasa meclis e, üyeliğine girme şansları var mıydı? Pek yoktu. Peki partiden istifa ettiler de niye meclis üyeliğinden istifa etmiyorlar? Neden? Çünkü elimiz orada dursun, bir takım işlere müdahale edelim diye. Yani tabiri caizse Okan Yanmaz yavaş yavaş iktidar olmaya başladı. Ama en sonki istifadan sonra muktedir olmaya başladı. Burada iki tane enstantane var. Bir, belediye meclisinde alınacak olan kararlarda çoğunluk e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden gitti ama ittifak var. Cumhur İttifakı var. AK Parti var. AK Parti ile AK Partili belediye meclis üyeleriyle memleketin âli menfaatlerini ilgilendirecek konularda birliktelikle ilçeyi yönetirler. Ancak burada da bir başka bir sorun var. Biliyorsunuz AK Parti İlçe Başkanı Esvet Sarıoğlu geçtiğimiz günlerde bizim kitabın ortasından programına katılıp yapılan yanlışları, gördüğü eksikleri, eksik veya yanlış demedi de ben olsaydım böyle yaparım deyince yukarıdan aşağı bir e, iltimaton gibi diyelim, bir ikaz gibi diyelim, e, Cumhur İttifakı'nın devamı konusunda daha dikkatli açıklamalar yapması konusunda ciddi şekilde uyarıldı. E şimdi ne olacak? Bu yanlış olan veya kabul görmeyen bir konu olduğu zaman e, AK Parti e, grubu bunu onaylamadığı zaman nasıl olacak? O zaman yapılacak olan şey şu, zaten öyle görünüyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin azınlıktaki meclis üyeleriyle AK Parti'nin üyeleri birlikte karar verip doğruları bulacak. Aslında çok güzel bir noktaya geliyor bu. E, çünkü e, burada herkes kendi hissi, nefsi ve hırsı e, çıkarları veya beklentileri veya menfaatleri neyse bilemiyoruz da hangi duyguya göre e, aldıkları karar dahilinde belediyeyi yönetmek, yönlendirmek gibi bir zafiyet içine düşmez. Şimdi ben bir şey daha duydum. Duyduklarımın arasında. Şimdi biliyorsunuz iki buçuk, üç aylık maaş e, belediyede duruyor. Akçakoca Belediyesi işçilerin maaşını ödeyemedi. E şimdi bu ödenmeyince mutlaka bir çareler üretilmesi lazım. Bu çarelerin içinde de e, bu çarelerin içinde bütün faturayı AK Partili iktidara kesme gibi bir cihete gidiliyor. Biz imkanları kullanacağız ama AK Parti bizi engelliyor gibi bir takım oluşumlar, bir takım ifadeler, bir takım gerekçeler sunuluyor. Arkadaş, hani yoğurdun yok içmeye faytonla gidiyorsun, e, e, gezmeye hesabından beraber bugün Akçakoca Belediyesi işçisinin maaşını ödeyemez halde ama bunun da müsebbibi, bunun da müsebbibi bir diğer partinin yöneticisi veya meclisi değil, bunun müsebbibi de belediye başkanı. Ha, burada bir şey daha var. Burada bir şey daha var. İnsanlara verilen sözler var, vaatler var. yüz otuz tane adam alınmış belediyeye. Zaten e, yükün ağır. Bir de yüz otuz tane daha adam alıyorsun. Maaşları ödeyemiyorsun. Bunun e, birinci derecedeki sorumluluğu irade ve idare sahibi olan riyaset makamı. Kimseye bir faturalar kesilmesine gerek yok. Yani bir kesseniz de zaten o fatura karşılığını bulamaz. Akçakoca dediğimiz zaman bir konuyu da Akçakoca'dan e, dile getirelim. <clears throat> Biliyorsunuz İl Genel Meclisi seçimi var. İl Genel Meclisi başkan seçimi var. Burada burada e, Dursunay, e, Hasan Aktürk, Fazlı Koç, e, efendim e, Çiğdem Günal hepsi aday. Tabii bu işe talip. Ayrıyeten Akçakocalılar da bizim İl Genel Meclisi başkanımız olsun. Bizim burada par- e, iktidar değiliz. Belediye bizden değil. Milletvekili Ümit Yılmaz Akçakocalı de- dediğin zaman bir talepleri var. Bu, bu görünüyor. Ha, ne kadar hayat bulur? İki dönem verildi. Verenler yanlış mı yaptı? E, parti teşkilatı e, do- doğruyu mu söyledi? Doğru mu hareket etti? Ha, bunu zaman içinde gör, gördük zaten. Ama burada teşkilatın veya AK Parti kulislerinin merkezden olsun, merkez adaydan olsun yaklaşımında anlaşılmaz bir tutum var. Şimdi Düzce merkezden ibaret değil, tabii Akçakoca'dan veya Yığılca'dan veya Cumayeri'nden de ibaret değil. Ama burada ibaret olan, gerçek olan bir şey var. Akçakoca'da İl Genel Meclisi'ne talip olan bir e, siyasi bir yapı var. Hiçbir gücün yok. Oraya bir denge kurma adına. Ama bunun ben olasılığını pek görmüyorum. Niye görmüyorum? Merkezden olacak. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika Birleşik Devletleri'nde beyazlar ayrı, zenciler ayrı e, kapılardan biniyordu otobüslere bir zamanlar. Ayrıştırmayan, birleştiren, zorlaştırmayan, kolaylaştıran bir yaklaşım olmadığı sürece bu memlekette e, bir takım hizmetlerin, bir takım doğruların, bir takım hakikatlerin hayat bulması çok zor. Yani bugün Belediyesi, belediyesi maaş ödeyemeyen bir ilçe ve istifaların olduğu bir şey, siyaset kazanının kaynadığı bir yer, oranın bir denge içinde olması lazım. Ha, olmazsa, olmazsa da olmaz. Herkes, yani dünyanın sonu değil. İşin sonunda, işin sonunda siyaset öyle bir noktaya geldi ki Sayın Cumhurbaşkanımızın tek başına verdiği mücadelenin artık e, yorulduğunu ve artık e, nefes alamayacak hale geldiğini görüyoruz. Her yerin dengesini adam gibi kurulmazsa yarın bir gün, yarın bir gün bu memlekette siyaset adına karar veren insanlar hatıralarında ve hatırında güzel anılmazlar, bilinmezler. Efendim, yorumlu yorumu pazartesiden itibaren saat altıda, gün kısa, e, saat altı gibi e, size sunumunu yapacağız. Önümüzdeki hafta pazartesi günü saat altı itibariyle yorumlu yorum Öncü Radyo ve Televizyon ortak yayınından sizlerin karşısında olacak. Bizlere, bizlere gerek bu yayının akabindeki yorum köşesine, gerek telefonlarımızı verdiğimiz WhatsApp hattımıza sıfır beş yüz kırk bir yedi yüz altmış yedi on sekiz seksen bir ve diğer sosyal medya üzerinden veya telefon santrali üzerinden değerlendirmemizi istediğiniz, konuşmamızı istediğiniz, gündeme getirmemizi istediğiniz yorumları, haberleri, bilgileri ulaştırabilirsiniz. Hoşça, dostça kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyoruz. Selamun aleyküm deyince aklınıza ne geliyor? Nasıl izah edersiniz? Millet adamları gelirken yumurta sepetine birkaç yumurta bırakılmış. Siz ne getirdiniz bize? Memlekete, millete, devlete, topluma, Akçakoca'ya her yerde siyasetinde, bürokrasisinde hizmet edenler farkına varmadan bu memleketin insanına hizmetin ibadet olduğunu idrakiyle güzel hizmetler yapsınlar.